Merhaba. Çok sıradan konular ama yine çok sıradan bir konuyla kendi deneyimimi paylaşmak istiyorum. Kardeş şart mı? Ee, yirmi üç ay arası olan iki çocuk annesi olarak çok güzel. Çok güzel bir duygu. İkisi beraber büyümesi, çocuğun kardeşi olması çok güzel. Annesi, anne açısından yıpratıcı ama çocuklar açısından her zaman için özellikle korona döneminde çok güzel bir dönem geçirdik diyebilirim. Hiçbir zaman zorlanmadılar. Hatta bizim eşimle benim bile yalnız kaldığımız zamanlar oldu. Ama onlar her zaman için bir arkadaş, hep arkadaştılar. O bakımdan çok güzel geçtiğini söyleyebilirim. Aile açısından e, maddi olarak tabii ki bir külfeti oluyor. Yani bölüşmüş oluyorsunuz bütçenizi iki çocuğunuz olduğu için. Çocuklar açısından şu an için memnunlar ama ileride tek çocuk da olmak isteyebilirler. E, bu konu aslında bir arkadaşımla konuşurken hani tek çocuğu var şu an, hani ikinci olmalı mı ya da bir kızım olsun mu, bir oğlu var. E, bu konuda ona en büyük zorluğun kendisine ait olduğunu <laughs> söyledim. Çünkü anne için çok yıpratıcı, e, kolay geçmiyor o dönemler. E, kaça bölünmek zorunda kalıyorsunuz. E, yaş farkı olduğunda da çok ayrı dönemlerin çocukları oluyorlar. Dönemde çok fark ediyor. Kardeş bence hani az fark olursa e, çok iyi, arkadaş gibi olmasını sağlıyor. E, bir kız bir erkek avantajlı. E, anlaşamadığı dönemler de oluyor ama dediğim gibi yani e, tam bir arkadaşlık. Yani mu- muhte- muhteşem değil, berbat değil. E, ama kendinizi mutlaka da aa, tek çocuğum var, işte durumum e, el vermiyor, ne yapabilirim, işte çocuk benden bana e, işte niye bir tane, ben tek niye kaldım diye der diye düşünürseniz de bence böyle düşünmeyin. Çünkü niye bir kardeşim var diye de söyleyebilir. Böyle şeylerin içinden gelen, kişilerin içinden gelen ya da kişiden kişiye değişen özelliklerine göre değişiyor bence. Ama hani imkanınız varsa kardeş güzel bir şey. Sonuçta dediğim gibi bir arkadaş. Ama tek çocuklar da çok muhteşem. Tek başına arkadaşları çok iyi uyum içinde olan tek çocuklar da var. Ee, o kadar kafanızı takmayın. Tek çocuğunuz varsa mutlaka kardeş yapmak zorunda değilsiniz. Ben bunu bir iki çocuk annesi olarak söylüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.